Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir bahar gününden size sesleniyorum. Bugün hava muhteşem, yaz gibi. Ah, bu havaları çok seviyorum. Yazı çok çok özlemişim. Şimdi ben dışarıdayım. Ee, bir doktor işimiz vardı Cihancığımla, onu hallettik. Ondan sonra e, şeye gidiyorum ben, Gratis'e gidiyorum. Eczaneye uğrayacağım. Almam gereken birkaç bir şey var. Onları alacağım. Ee, size de tavsiyelerim olacak aldıklarım arasından. Ee, şimdi beraber o mini alışverişimizi yapalım. Ondan sonra video da böyle devam edecek işte. Sizde nasıl keyifler? Yaz geliyor artık. Ya bir zayıflayamadım ya. Onu bunu bırakın şaka maka da. Yani çok fazla ödem biriktiği için vücudumda son günlerde. Yani bunun için bir doktora gideceğim. Yani bazı tahliller yapılması gerekiyor. Yani ben niye bu kadar ödem tutuyor? Özellikle yüzüm. Mutlaka bir sıkıntı vardır. Yani neden herkeste olmuyor da bir bende oluyor? Yani saçma yani, değil mi? Neyse, onun çaresine bayramdan sonra bakacağım artık. Ee, kilo vermem ama çok şart yani, hızlı bir şekilde. Öyle. Hadi bakalım şimdi Gratis'e gidelim öncelikle. Sabah saatleri ortalık bomboş. Yani sabah değil aslında, öğlen olmak üzere ama kimse yok ortalıkta. Kendi kendime konuşuyorum. Bilecek bu kadın deli mi ya, ne konuşuyor böyle kendi kendine. He, deliyim var mı? Deli var. Vay. Çiftlilerine bakın hele. Bakın bakın hele kim gelmiş. Bu çocuklar neden böyle ağlar sürekli sebepli sebepsiz, hiç anlamam. Gratis'e geldik. Bunlar da doksan beşe düşmüş. İyiymiş vallahi fiyatları. Buranın bir tane vücut spreyinden bahsediyorlar da. Çok güzel kokuyormuş. Neyse, asıl amacımıza dönelim. Evin en büyük ihtiyacı. Makyaj pamuklarından iki tane alacağız. Aa, ne kadar indirimler var ya böyle. Vallahi indirimler fena. Fiyatlara bakar mısınız ne kadar düşmüş. Oha, elli liradan yirmi liraya düşmüş lip balmlar. Vay, Esra'nın buraya mutlaka bir uğraması gerekiyor bence. Vallahi çok fena düşmüş fiyatlar. Bayağı iyi. Her şeyde neden böyle indirim var ya? Çok şaşırdım. Duş jelinin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyorlar. Ve fiyatları da böyle.
Aman bunlar çok güzelmiş ya. Ay çok bayıldım bunlara. Bakar mısınız güzel. Ambalajlarına bayıldım ben galiba. Hep indirim, hep indirim. Vallahi her şeyde indirim var. Tövbe tövbe, niye böyle oldu acaba anlamadım vallahi. Şuraya bak. Bayağı iyi değil mi fiyatlar? Vallahi bayağı iyi. Vay be. Şimdi ben bir kirpik kıvırıcı almak istiyorum ama iyi bir şey almak istiyorum. Ee, Naskita diye bir marka vardı. Onu soracağım kızlara. Depolarında vardır belki de çünkü o iyi diye duydum. Bunlardan almıştım daha önce. Kirpiklerimi böyle kırdı, döktü, bir şey, tuhaf bir şeyler oldu. O yüzden bunlardan almayacağım. O istediğim markayı araştırdım, ondan alacağım. İyi bir şey alacağım yani. Bir ara bunlardan ne kadar çok alırdım ya. Tırnak yaptırmaya başlamadan önce. Çok güzel modeller var ama. Çok güzelmiş bunlar. Yalnız çok çok fena indirimler var ha. Yani ihtiyacı olanlar bu hafta sizi ziyaret etsin bence. Şuraya bak ya, taraflar kırk liraya falan düşmüş. Neden acaba ya? Bayram haftası diye mi acaba? Belki. Esila'nın bambu tarağı çok severek kullandığımız elli beş liraya düşmüş. Çok çok iyi. Bakalım makyaj ürünlerinde indirim var mı? Vallahi hepsinde neredeyse etiketin yarısı, ben size söyleyeyim. Flormar'ın bir tane lip balmı varmış. Ee, ona baktım ben. sıfır yirmi yedi bak, Kiko'nun benzeriymiş. Aynısıymış, tıpatıp aynısıymış. Haberiniz olsun, benim kullandığım Kiko bir lip balm var. O lip balmın e, aynısıymış. Söyleyeyim size. Flormar'ın sıfır yirmi yedisi. Kiko'nun on yedi numarasına eşdeğermiş. Şöyle size biraz fiyatları göstermek istedim. Çok iyi vallahi. Makyaj falan ihtiyacı olanlar gelip baksınlar. Hele şunlar. Şu reyonları çok seviyorum. Çok hareketli, çok tatlı şeyler oluyor. Fiyatlar efsane. Bak benim dediğim şunların açık rengi. yüz elli liraya düşmüş Flormar'ın gloss'u. Bunlar iki yüz liraya düşmüş. Pastel. Bunlar ne böyle rengarenk?
Gratis'te alışverişim bitti. Şimdi oradan çıktım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bak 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 bak. Bak minnoşa bak. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Hemen size aldıklarımı göstermek istiyorum. Gratis'ten önce hastaneye uğradık Cihan'la birlikte. Cihan'ın bir haftada çok fena boynu tutuk. İki tane iğne verdi Cihan'a. Yani bunlar karıştırılıp vuruluyor. İğneleri hemen bir tanesini yaptırdık bu şekilde. Böyle bir ilaç verdi. Şundan verdi. Ondan sonra böyle kremler verdi falan. Hastane faslını o şekilde kapattık. Yani Cihan'ın bir haftadır boynu tutuk. Ve e, çok kötü yani, böyle hareket edemiyor çocuk ya. Sonra işte bir gratis uğradık, bir eczaneye uğradık. Şimdi eczaneden ne aldık? Önceden Esila La Roche'un ürünlerini kullanıyordu. E, yüzü için işte yüz yıkama jeli, ondan sonra krem falan. E, o serotonin tedavisi uyguladığı dönemlerde evet o ürünler cildine iyi geliyordu. Fakat e, orada bir cilt analizi bir kız vardı. Şöyle söyledi. Yani artık bunlar hani tamam yüzüne sivilce çıkmadığı için yani e, bağışıklık kazandığı için cilt bunlara yani e, hani o dönem kullanmışsınız tamam o döneme uygun da o dönem cildi çok kuruydu ama tırnağım kırıldı bu arada. Artık cildi e, normale döndü. Yani yine yağlı hale geldi. Yağlı Esra'nın cildi yağlı bir cilde sahip. O yüzden bazı ürünleri değiştirmeniz gerekiyor dedi. E, farklı başka ürünlere geçiş yapmanız gerekiyor dedi. Yani hani e, kardan çok zarar verebilir artık dedi vücuduna bu kullandığı ürünler. Neyse bir şeyler anlattı falan. Aklıma da yattı. Bu yüz yıkama jelini aldım Esile'ye. Artık bununla yüzünü yıkayacak. Ondan sonra yüz kremi, sadece yüz kremi olarak bunu kullanacak. Yani La Roche'un böyle büyük bir tane kremi vardı. O cilt ve yüz için ikisini aynı anda kullanıyordu. Ama artık bunu kullanmasın. Yani sivilcelenme yapabilir dedi. Sadece yüzüne bunu kullanmasını önerdi. Bunu sadece yüzüne sürecek. Benim için de bir tane krem önerdi. Yani ben de aldım yüzüme. Çünkü benim cildim kuru, Esin'inki yağlıya dönük olduğu için ikimiz aynı kremleri kullanamıyoruz. Bana da bunu verdi. Ben de bunu kullanacağım. Sadece yüzüm için. Yani yüzüme düzenli bir şeyler kullanmam lazım. Çünkü ben yüzüme düzenli bir şey kullanmıyorum. Ama kötü yapıyorum. İyi yapmıyorum böyle yaparak. Yani herkesin her şeyine kıymet veriyorum, alıyorum. Birine bir şey oldu. Ay aman aman şunu alalım sana. Ama kendime aynı değeri vermiyorum ve bu yüzden kendime kızıyorum bazen. Ya benim benim cildimin de ihtiyacı var yani hani benim de düzenli bir şeyler kullanmam gerekiyor. O yüzden kendime de o kremi aldım.
Bunların fiyatları işte biri altı yüz elli idi, biri beş yüz elli idi. Bu dört yüze falan geldi, indirimi vardı. Ee, bir de orada bir çekiliş yapıldı. Böyle bir top seçtim. İlk top boş çıktı. Ay neden ben böyle bitik görünüyorum ya? Hiç kendim beğenmedim şu anda. İlk top boş çıktı. İkincisinden de <laughs> bu krem çıktı. Efektler Duo. Yani böyle sivilce olduğu zaman o bölgeye sürdüğü zaman ya da siyah noktalı olan yere bu krem iyi geliyor. Geçen sene de işte kullanmıştı. Hediye kazandım. Sonra gratis'e gittim. Kasa arkasında bu oldukça indirimliydi. seksen liraya mı ne geliyordu? O yüzden kasa arkasından bunu aldım. Yüz temizleme pamuklarımız yoktu. Ondan, ondan aldım, yani bunlardan aldım. Yine Esin'in çok sevdiği duş jellerinden bir tane çilekli duş jeli. Bu da kasa arkasında indirimdeydi. İndirim, indirimleri kaçırmam. Başka yerden bindiriyorum, başka yerden de indiriyorum. Yani kadın milleti böyle sanki e, üç tane kreme bin beş yüz lira veren ben değilmişim gibi otuz liraya seviniyorum yani. Aptallık mı? Aptallık olabiliyor. Bu e, kutuda kulak temizleme çubuğu. Bunu çok merak ettim. İlk defa bunu alıyorum. Ha, böyleymiş. Koton bu. Evet, güzel. Bu şekilde böyle kullanacağız. Böyle. Böylece dolabın içine bunu koyacağım. Koton pamuk. İyi, güzel. Ondan sonra orada da e, hediye verdiler bana. Yani bugün hediye, hediye günüm galiba benim. Böyle hediyeler alınca mutlu oluyorum. Yani beleş olunca çok tatlı oluyor açıkçası. Nerede beleş? Oraya yerleştirmişler. Bu saçlara da çok sinir oluyorum. Kendi kendine kopuyorlar. Beleş, beleş ürünler aldım. Purest'in Purest, Purest, Purest. Bilmiyorum ne olduğunu. İçinde böyle paketlerde serumlar ve kremler var. Bu markayı geçen sene Esila kullanmıştı. İyi bir marka. İki tane ürün aldım hediye testerlar. Evet ve bir tane e, kaş kirpik kıvırma. En son mister Day mağazasından almıştık. Arkadaş o benim kirpiklerimi kısalttı biliyor musunuz? Koparttı mı, kısalttı mı? Bir tanesi uzun, bir tanesi böyle kısacık kaldı böyle. O alet yaptı ya, attım onu biliyor musunuz? Daha iyi bir markanın almak istedim. Ee, bu markanın da iyi olacağını düşündüğüm için de e, bunu aldım. Yani en iyisi de, pahalısı da buydu. Pahalı olan iyidir diye düşünüyorum yani. Böylece yapacağız. Güzel. Güzel. Tutuşu güzel. Yani kaliteli. Güzel. Yani şu sıkışından belli. Öbürü felaketti. Kirpiksiz kalacaktım neredeyse. Mini alışverişim böyleydi dostlar. Şimdi gün devam edecek. Saçlarıma maske yapacağım birazdan. Yılan yağı maskesi beraber yapacağız.
Arkadaşlar şimdi saçıma maske yapacağım. Haftada iki gün yapmaya özen gösteriyorum. Bu benim saçım için ve Esila saçı için kullandığım bir on iki yağın karışımından oluşan bir yağ. Saç yağı, saç maskesi yağı. Linkini video açıklamasına bırakırım. Bu bir öneridir. E, reklam değildir. Yani bunu söyleyeyim de sonra başım belaya gitmesin. Yani kendim aldığım, kullandığım ve size önerdiğim bir ürün. E, bir yemek kaşığı bundan koyacağım. Çam terebentin bir tatlı kaşığı bundan koyacağım. Yani on damla diyebiliriz. Ve evin ampul bir tane ve şu ampullerden birer tane kıracağım. Maskemi yapıp saçıma süreceğim. bir iki saat bekleteceğim. Sonra da yıkayacağım. Eğer ki saç maskesi önerisi arıyorsanız çok sağlıklı bir saç maskesi önerisi bu bileşenler. Arkadaşlar duştan çıktım. Saçlarımı işte bir buçuk saat falan yağla beklettim. Sonra çıktım, yumuşacık, gayet güzel. Çok daha az dökülüyor. Yani şöyle dört beş tel. Hani çok şükür. Bu kadar da çok normal. Ama şöyle bir şey, üç dört ay önce benim saçlarım ciddi anlamda çok dökülüyordu. Yani Ağustos gibi, Temmuz gibi çok felaket bir dökülmem vardı. Böyle akıyordu ve çok üzülüyordum gerçekten. Sonra ben işte Ekim gibi falan böyle çok yoğun şekilde bu yağ bakımlarına başladım Esila ile birlikte. Ve üç dört ay oldu artık tamamen dökülme durdu. Yani böyle şeyler e, yapacaksanız düzenli ve sürekli olmalı. Yani haftada iki kez en az yapmalısınız. Şimdi e, annemle bizim gelin ev bayram temizliğine kalkmışlar. E, yemekleri de yokmuş. E, dedim ki bana iftara gelin. Yani benim yemeğim var, birlikte yemek yiyelim. En azından dedim yemek olarak onları destekleyeyim. İş olarak çok yardımcı olamıyorum. Çok vakit bulamıyorum çünkü. Şimdi salata yapıyorum. Salata, salata şeylerimi, marulumu kurutucuya koydum. Ben bununla böyle marulu yıkadıktan sonra kurutmayı çok seviyorum. Tamamen suyunu alıyor ve daha kuru, daha diri bir salata oluyor. Şimdi salatamı yapacağım. Tepside çok güzel dün bir yemek yapmıştım. Böyle bir patates köfte yemeğim var. Şöyle bir gö- göstereyim. Yarısı duruyor zaten yemeğin. Ondan sonra pilavım var, çorbam var. Tavuk sote pişiyor balkonda. Bir de Esila'cığım bize çayın yanına cookie yaptı. Göster bakalım. Eğer ki bu cookie'lerin nasıl yapıldığı bir postada fırında pişiyor.
Evet.
Anneciğim şunu ben bir kapatayım da yoksa benim sote yanacak. Burada da sotem pişiyor. Eğer ki cookie'lerin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız Esila bir videosunda çok detaylı yapmıştı kendi kanalında. Linkini videonun açıklamasına bırakıyorum. Oradan cookie'mizin nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Dediğim gibi yemek hazırlıyorum, masamı hazırlayacağım ve iftar yapacağız. Yaklaşık kırk beş dakika var.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Kısacık bir video oldu. Mini bir video oldu. Bu da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız ben çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Kocaman öptüm. Ha, bu arada tırnaklarımı yaptırdım. Yani bu videoyu ben e, o günden iki gün sonra veda ettiğim için o arada tırnaklarımı da yaptırmıştım. Bu şekilde bayram öncesi bir tırnaklarımı yenileyim dedim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.